Semih nasıl Kara Faruk olabilir ya?
Selam.
Canım, hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Selin'cim, hayırdır ne oldu? Yüzün düşmüş.
Mesajlarıyla, çiçekleriyle taciz eden psikopat Levent değilmiş. Hani boşu boşuna günahını almışım adamın.
E kimmiş?
Ay bilmiyorum.
Levent olsaydı iyiydi.
Ay Zehra saçmalama Allah aşkına. Zaten sinirim tepemde.
Ay Selin'cim her şeyi tersinden anla. Levent'i tanıyorsun en azından. Kim olduğunu biliyorsun. Şimdi hiç tanımadığın, bilmediğin bir sapığın var canım. Hayırlı olsun.
Doğru, haklısın. Zehracığım senin bugün yarın nişanın olacak. Niye hala fıldır fıldır geziniyorsun?
Çünkü çok bunaldım Selin. Çok bunaldım ya. Ziya'ydı, nişandı, Kara Faruk'tu derken.
Zehracığım, benden mi bahsediyordun?
Hayır canım. Kara Faruk'tan bahsediyordu.
Kızlar, sizi inandırmak için daha ne yapabilirim acaba?
Selin Hanım.
Buyurun.
Çiçekler size gelmiş efendim.
Teşekkür.
Kimdenmiş aç bakayım.
Biliyorum siz beni çok merak ediyorsunuz. Kavuşacağız yakında. Gözlerimiz buluşacak o anda. Kim bu sapık ya? Kim? Delireceğim artık. Gerçekten kafayı yiyeceğim. Ya Zehracığım bak, Ünsal eniştenle konuştum, sordum kim diye. Yani Kenan, Deli Kenan değildir diyor ama yani ondan başka bunu kim yapar? Yani bu Deli Kenan'ın işi, o manyaktan başka birinin işi değil bu.
Canım tamam, sakin ol lütfen. Semihciğim, sen gerçekten Kara Faruk olduğuna inanmamızı istiyor musun?
Tabii ki.
İşte sana fırsat o zaman. Kara Faruk kötü adamları yakalar. Selin'in sapığını bizim için bul. Biz de senin Kara Faruk olduğuna inanalım.
Deli Kenan'ı mı?
Evet.
Evet,
Tatlım ben şu kanı vereyim hemen geliyorum.
Tamam babacığım.
Lan ne oluyor? Bu kılık kıyafetli herifin yanına mı gideceğiz? Benim şu sarığı bir yere saklamam lazım ama. Selamünaleyküm hocam. Geçmiş olsun. Hemşire hanım, hocamla lütfen çok iyi ilgilenin. Kendisi çok muhterem bir kişiliktir.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
Ya kardeşim, sen olsun ya.
Evet hocam, benim.
Ne işin var burada?
Aşk olsun hocam, nasılsınız diye merak ettim. O yüzden geldim. İyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Vallahi hocam o günden beri yani vicdan azabı çekiyorum ya. Bir ihtiyacınız olursa ne olur çekinmeden söyleyin hocam.
Yok kardeşim, hiçbir şeye ihtiyacım yok. Sağ ol. Geldin, gördün. Bak iyiyim ben. Artık gidebilirsin. Hasta ziyaretlerinin kısa olanı makbuldür. Hadi, hadi, hadi.
Hasta mısınız hocam?
Ya ne istiyorsun sen benden kardeşim ya? Hasta falan değilim.
Ee, yok hocam ama siz biraz önce hasta ziyareti deyince ben öyle bir hastalık zannettim. Aman canım yoksa size araba çarptı. Araba da değil cenaze arabası hocam. Böyle bize bir şey olabilir mi? Hatta cenaze arabası değil, cenaze arabasına siz çarptınız bir bakıma. Yani bu olay da dünyada hiç görülmemiş bir olaydır hocam. Çok bahtsızsınız siz ya.
Benim bahtsızlığım seni görmemde. Benim tek bahtsızlığım sensin kardeşim. Keşke adresi bir başkasına sorsaydım.
Öyle demeyin hocam. Önemli olan sizin sağlığınız hocam. Yani adresi bana sormuşsunuz, sormamışsınız fark etmez ama siz yeter ki sıhhatli, sağlıklı olun yani.
Sağ ol kardeşim, ben iyiyim. Gidebilirsin artık. Tamam hadi.
İyisiniz değil mi hocam?
Ya kardeşim senin başka işin yok mu ya? Hadi.
Yok hocam, başka bir işim yok. Yani eğer isterseniz siz taburcu olana kadar camide namazları da ben kıldırabilirim hocam sizin yerinize.
Subhanallah. Ya imam mısın sen?
Yok değilim.
E imam değilsen peki benim yerime camide namazı nasıl kıldıracaksın ya? Ya hadi git. Allah rızası için git. Benim istirahat etmem lazım.
Sakin olun hocam aman. Siz yeter ki sıhhatli, sağlıklı olun hocam. İyisiniz değil mi hocam?
İyiyim iyiyim kardeşim. Hadi. Hadi güle güle. Allah Allah.
Hocam. Bir isteğiniz olursa gerçekten çekinmeyin yani.
Kardeşim hadi güle güle Allah rızası için ya.
Of, ulan sahte hoca olmak da ne zormuş birader ya.
Sahte hoca?
Karşı mahalleye yeni bir hoca gelmiş. Babamdan rica ettiler. O bahçedeki evi ona tahsis etti.
Hmm, belki Bahama Adaları, Seyşeller, Paris. Yo ama galiba en iyisi Venedik. Ee, böyle altı beyaz çizgili modeller daha çok revaçta ya.
Ay yok artık. Ziya hoca, sahte hoca. O zaman odadaki gerçek hoca? Of, nasıl yani? Ne oluyor burada ya?
Melis.
Baba?
Ne oldu sana güzel kızım? Yüzün kireç gibi olmuş.
Ay, yok, iyiyim babacığım. Asıl sen solmuşsun.
Ha, benimki iğneden kızım ya.
Korktum.
Evet korktum. Ne var bunda? Şu tahlilleri falan halledelim. Gidelim buradan kızım, gidelim hadi.
Tamam, tamam babacığım.
Ziya Hoca'nın başına talih kuşu konmuş. Duydun mu Kenan abi? Ekrem Bey'in konağı iç güveysi olmuş. E, ekmek elden su gölden tabii.
Ulan oğlum, Ziya Hoca gibi bir muhterem böyle bir durumdan haz eder mi zannediyorsunuz siz?
Etmez abi. Eder abi. Eder.
İkinize de aferin.
Ama o etmez dedi. Eder dedi patron.
Ulan oğlum, ben ikinize de aferin dedim. İkiniz de kendinize yakışan cevabı verdiniz ya. Aferin. Anladın mı Namık?
Anladım abi, tabii ki. Tabii ki.
Anlamaz bu abi. Anlama sorunu var.
Ne diyorsun oğlum sen? Hı?
Kesin lan! Siz onu bunu bırakın da Ziya Hoca'nın nişanı için şöyle mükellef bir şey yapmamız lazım. Onu düşünün.
Hmm.
Patron, düşünemez ki abi.
Seval'in merdaneyi alıp şunun kafada kırsam. Yok ama fotoğrafa baksana. Yazık, merdaneye yazık yani.
Namık, kes dedim.
Efendim abi? Kestim abi, tamam.
Ziya Hoca iç küvesi olmaya sevinmez oğlum.
Sevinir abicim, niye sevinmesin? Bak adam ne güzel yere kapak attı ya.
Adam mı?
Evet.
Bu nasıl konuşmak ya? Ya sen ne öküz bir herifsin ya. Adam madam. Biraz üslubunu düzelt, sığır. Heh, hocalara karşı biraz saygılı davran. Yürü lan!
Ziya Hoca'yı yalnız görüp bunaltır bu Ekrem Beyler. Onu yalnız bırakmamak lazım. Maddi manevi yanında olmam lazım. Ne de olsa erkek tarafıyım ben ya. Ona göre bir şekil yapmam lazım benim.
Doktor, demek tahlil sonuçlarım çıktı ha? Fazla ömrümün kalmadığını ben de çok iyi biliyorum. En azından torunumun evlendiğini görebilecek kadar vaktim var mı onu öğrenmek istiyorum. Lütfen doktor söyleyin bana. Torunumun evliliğini görebilecek kadar yaşayabilecek miyim acaba?
Levent! Nereye oğlum?
Amirim ben gideyim artık ya. Bana evinizi açtınız, misafir ettiniz. Allah razı olsun. Ama misafir de misafirliğini bilmeli değil mi?
Nerede kalacağım peki?
Bulurum ben bir yer amirim. Bakarım başımın çaresine. Eşyalarımı yarın alırım size.
Lan oğlum saçmalama, hadi eve. Hadi lan hadi hadi. Hadi geç arabaya hadi.
<laughs>